Londra'nın Tottenham bölgesinde bulunan Mediwell Kliniği ziyaret edeceğiz efendim. Ortopedi uzmanı Doktor Kenan Koca programımızın konuğu olacak. Kendisiyle bu hafta bel, boyun ve sırt ağrılarınızla ilgili verdikleri tedavileri konuşacağız. Aynı zamanda ozon terapisi efendim. Ne işe yarar? Klinikte yapılıyor mu? Detayları kendisinden öğreneceğiz, izliyoruz. Ortopedi ve travmatoloji alanında doçent doktor Kenan Koca bizlerle birlikte efendim Mediwell Klinik'teyiz. Şimdi birazcık uzmanlık alanınıza girmek istiyorum hocam. Özellikle hem ortopedik hem de travmatoloji dediğimiz bu alanda verdiğiniz hizmetler nelerdir Mediwell Klinik'te?
Öncelikle kendimden bahsedeyim. Yaklaşık yirmi yıla yakın Türkiye'de ortopedi doçenti olarak hizmet verdim. Son beş yılda da İngiltere'de N H S'te ortopedi bölümlerinde çalıştım ve üç yıldır da Mediwell'de ağrı hastaları görmekteyim. Özellikle M S K dediğimiz kas ve eklem ağrıları, bel ve boyun ağrıları olan hastaları görmekteyim.
Evet.
Hastalarımız bel ve boyun ağrılarıyla gelmekte, akut bel ve boyun tutulmalarıyla gelmekte ve siyatik dediğimiz böyle bacağa vuran ağrılarla gelmekte. Yine e, ileri yaş grubunda e, diz eklemindeki kireçlenme ve diz ağrılarıyla, yürüme zorluğuyla gelmekte. Yine aynı zamanda ayak ve ayak bileği ağrılarıyla, özellikle epin kalkane dediğimiz e, topuk tikeni ve plantar fasciitis dediğimiz böyle ayak tabanındaki inflamasyonla gelmekte ve e, iyi bir sağlık hizmeti sunmaktayız.
Peki biraz daha açarsak hocam, özellikle tabii ki toplumun her kesiminden illaki hasta ağırlıyorsunuz ama kendi toplumumuzdan gelen hastalar ağrılarla ya da travmatik ağrılarla geldiklerinde, bo- boyun ya da bel ağrılarıyla geldiklerinde e, ne gibi hastalıklar buluyorsunuz onlarda?
Daha çok böyle kas spazmı, bel tutulması, kas spazmı dediğimiz hastalar geliyor veya bel fıtığı sonucunda lomber disk hernisi dediğimiz bel fıtığı ve beraberinde bacağa vurmasıyla, siyatik ağrısıyla gelmekte ki bunlar gerçekten çok zorlanmakta, çoğu kliniğe kadar bile zor gelmekte. Bunlar geldikleri zaman biz hemen hızlı bir değerlendirmeyle doğru teşhis koyuyoruz. Gerekirse hızlı bir ultrason ve M R isteyebiliyoruz. Arkasından da akut ağrıyı hemen o bölgeye yaptığımız enjeksiyonlarla tedavi etmekteyiz. Sonrasında da yaptığımız fizik tedavi ve egzersizlerle de tedaviyi sonlandırıyoruz uzun dönemde de.
Evet. Peki birazcık burada uyguladığınız yöntemlerden bahsedersek neler söylersiniz?
Enjeksiyon olarak daha çok steroid enjeksiyonu yapabiliyoruz. Eklem ve kaslara yine prolozon dediğimiz enjeksiyonları yapabiliyoruz. Ki bu oldukça faydalı ozon enjeksiyonu hem ağrıyı kesiyor hem de aynı zamanda Dokuların iyileştirmesini sağlıyor. P R P dediğimiz kanla alıp onu santrifüj edip plazmayı enjekte edebiliyoruz ağrılı bölgelere. Hastalığın şekline göre ve ağrının yerine ve tipine göre birçok enjeksiyon yapabilmekteyiz.
Peki bu bel, boyun ve fıtık ağrılarıyla ya da şikayetleriyle gelenler için ameliyat tavsiye ediyor musunuz? Burada buna benzer ameliyatlar yapılıyor mu? Ya da bunu neye göre e, tedavisini belirliyorsunuz?
Bel ve boyun ağrılarında hastaların yüzde doksan beşinde belki doksan sekizinde ameliyata ihtiyaç olmuyor. Çok az bir kısmında ameliyat ihtiyaç oluyor. Büyük bir oranda enjeksiyonlarla ve fizik tedaviyle, egzersizle ağrıları tedavi ediyoruz. Eklem ağrılarında birazcık değişiyor. Eklem ağrıları eğer ileri yaş grubunda osteoartrit varsa, halk arasında kireçlenme olarak bilinen, onların da ameliyata ihtiyaç olabiliyor ama bir kısmı ameliyat listesinde beklemekte oluyor veya ameliyatı istemeyen hastalarımız oluyor. Onların da hayat konforu oldukça düşüyor ağrılar dolayısıyla. Onları hayat konforunu artırmak için, ağrılarını dindirmek ve daha az ağrı kesiciye ihtiyaç duymak için yine enjeksiyonlar ve egzersizlerle oldukça faydalı olmaktayız hastalarımıza karşı. Ameliyat yapıyor musunuz sorusunun cevabını şöyle vermek istiyorum. Lokal anesteziyle birçok cerrahi tedavi yapabiliyoruz. Özellikle ki sinir sıkışması dediğimiz karpal tünel sendromunda, tendinitis dediğimiz dekorven veya tendon hastalıklarında, yine herhangi bir kistin çıkartılmasında lokal anesteziyle her türlü cerrahi tedavi yapabiliyoruz burada. Ağrısı olan hastalar Mediwell Kliniğini arayıp hızlı bir şekilde randevu oluşturup tedavilerini alabilirler. Teşekkür ederim.